Tek, e, teknik e, ekipmanlarını e, tamamlayamadık. Ondan dolayı fideleri de öldürmek istemiyoruz. E, bir sürü insanın emeği var. E, o yüzden fideleri yaşatmak için e, daha önceden kullandığımız ekim alanına e, fidelerimizi geçici olarak ekeceğiz. E, şimdi domates fideleri çok e, dayanıklı olmuyor biliyorsunuz. E, o yüzden önce domatesleri alalım dedik. Çünkü bunlar hani aylarca bekleyemez küçücük bir fide kabında. E, o yüzden domatesleri buraya ekeceğiz. E, seramızı tamamladıktan sonra seramızı tamamladıktan sonra da oraya geçireceğiz Allah kısmet ederse. E, ayrıca yani e, tabii ki bizim öğrencilerimize iş yükü olacak ama e, sağ olsunlar e, çalışıyorlar gerçekten. E, işten kaçmıyorlar, kas yapıyorlar. E, ama e, fideler anlamında hani olumsuz yönünü düşünmekle birlikte, öğrencilere verdiğimiz emeği düşünmekle birlikte e, fideler için iyi olacak bu. Çünkü fidelerde şaşırtma olmuş olacak. Hem fidenin kurumasını, ölmesini önlemiş olacağız inşallah. Hem de e, seramız hazırlandığında bu fideleri oraya aldığımızda e, onları e, şaşırtma yöntemiyle daha güçlü bir hale getirmeyi planlıyoruz. E, bundan dolayı şimdi e, öğrencilerimizi çalıştırıyoruz. Kas yaptırıyoruz onlara.